Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yanımdakiler çocukluk arkadaşlar. <laughs> Büşra, Seyra. Bugün sizlerle birlikte e, kitaplardaki erkek karakterlerin parodi hesaplarını, yani modellerini yorumlayacağız. Evet, geçelim mi?
Geçelim.
Evet.
Dur sizi bir tanıtayım doğru düzgün.
Hı hı.
Yaşlarını siz kendinizi tanıtın.
Ben Büşra, yirmi bir yaşındayım. <laughs> Ee, O D Ü paramedik öğrencisiyim. Yeni mezun oldum. Artık öğrenci değilim. <laughs>
Aynen.
Ee, ben Seyra, Hacettepe Biyoloji Öğretmenliğindeyim. İkinci sınıfım. Daha iki yılım daha var.
Şimdi başlayalım. İlk karakterimiz sokak nöbetçilerinden Bartu Sarca'nın fotoğrafını açtım.
Ben açım.
Şimdi şu
İlk ben yorumlayabilir miyim?
yorumla. Heh.
Tam bad boy.
Göremiyorum ki.
Böyle lisede lisede şey olurdu ya, hani sınıfın popüler çocuğu, işte çok zengin.
Ay öyle kameraya çık. Hoparlör bağırıyor, bir dakika. Tamam, devam edebiliriz.
O sınıfın zengin çocuğu, böyle dersleri çok kötüdür ama zengindir. O yüzden sınıfın bir popülaritesini kazanmıştır. Kızlara asla böyle yüz vermez. O kız,
Neydi adı bunun?
Bartu.
o kızların o işte gözde çocuğu bu bence.
Bu çocuk var ya, bu çocuk. Bence birini aşağılayarak hoşlandığı kızı kesin aşağılar tavırlar sergiliyor. Hoşlandığını böyle belli ediyor bir tip gibi.
Bak başka fotoğrafı da var. Aa, bu değil. <laughs> Bir dakika, yanlış fotoğraf.
Ay bu da bir tatlı çıkmış çıkamamış. Ay bilmiyorum ya.
Yok ya, bu çapkın birine benziyor bence ufak.
Asla değil bu arada.
Bence böyle şey böyle ya. Sevgisini sataşarak,
İki saattir şunu yiyemedim artık yeter.
Sen
sevgisini böyle şey yaparak belli ediyor gibi. Kötülük yaparak hani ona şeyler.
klasik bad boy diyorsun.
Evet.
Sen de mi öyle diyorsun? O enerjiyi mi veriyor?
Evet.
Okey, peki.
Aşırı.
Kaç puan on üzerinden tipine?
Altı.
Altı hadi, beş buçuk altı.
Abi nasıl altı ya? Ben net sekiz falan veririm bu arada.
Bu arada benim şeylerim çok yüksektir. Hiç sekiz dokuz zor veririm.
Diğer karakterimiz Mutlu Sarca. Yine sokak nöbetçilerinden.
Bir dakika az bakmam lazım. Adı ne? Mutlu mu?
Aha, Mutlu.
Bu şeye benziyor biraz. Onun yakın arkadaşı ya da diğer bir senaryoda.
Bartu'nun mu?
Bir önceki hangisiydi?
Bartu.
Hı.
Evet, evet.
Onun ya yakın arkadaşı ya da sınıfın diğer popüler çocuğu olabilir bu.
Bir şey diyeceğim.
Abi sınıf yok ortada.
Bir şey diyeceğim.
Yani işte okul.
<laughs>
Bu aşk üçgenindeki üçüncü kişi mi?
Eğitim abi.
Hayır. Aşk üçgenindeki hiç kişi yok yani, aşk üçgeni. Aşkı yok çocuğun.
Bunlar serseri mi?
Oha.
Hmm.
Bana şey vermişti hani böyle e, dışlanan üçüncü çocuk.
Ben niye sürekli dik oturuyorum?
Hayır, o değil. Tipine on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Beş.
Beş.
Abi Bartu'ya altı verip Mutlu'ya beş vermeniz.
Bu daha evet.
Kanka bu tip ne?
Ve yine aynı kitaptan, Sokak Nöbetçilerinden. <laughs> Sokak Nöbetçileri Yankı Sarca.
Yankı.
Hı hı. Hani okudun ya da.
Aa, Helin, Yankı. Onlar öpüşen.
Aynen. Hı hı.
Belli. Kanka baksana. Belli zaten.
Hmm, ben bunu yorum bile yapmayacağım.
Kanka.
Neden abi?
Bir şey diyeyim mi? Bu, bu tip şey böyle. E, kızları inceliklerle, hani böyle incelik yaparak tavlayabilir bir karakterde. İnce düşünür ve o kızı tavlar. Öyle bir vibe verdi bana.
Bana pek bir anlam ifade etmedi kendileri.
Yalnız bu var ya, kitabın zeki çocuğu.
Hmm.
Ya ama hiç zeki durmuyor.
Evet, zeki durmuyor. Çok aptal duruyor.
Kanka, hiç zeki durmuyor.
On üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Yedi.
Zekiymiş bu, evet. Ben sekiz diyeceğim. Bundan daha iyisinin geleceğini düşünmüyorum.
Ya Allah'ım sabır ya.
Ben bekliyorum ya.
Ve son artık Sokak Nöbetçileri son üyesi Koza.
Ben Koza'yı duydum bir
Ne, kız yok mu?
<laughs> Kız, kız yorumlamıyorsun.
yerlerden.
Hmm, pardon benim.
Biz kızın... <laughs>
Ben.
Ben Koza'yı duydum bir yerden ya bir şey. Kanka bu Koza bir şey değil mi?
Çok serseri duruyor bence.
Bu çok serseri durup çok depresif bir karakter mi?
Evet abi biliyor bu arada. Evet. Sen ne diyorsun? Ne, ne enerji var?
Çok serseri duruyor gerçekten de. Şey böyle. Ailesinde kötü şeyler yaşamış ve serseri tipli insanlar olur ya.
Koza'nın başka fotoğrafı daha vardı bakın.
O vibe'ı verdi.
Bir de bu fotoğraf var.
Hmm.
Çok travmalar yaşamış.
Benim bu...
Ömrümden beş yıl aldı.
İncinmiş.
<laughs> Bu var ya benim kitap, tüm kitaplar arasında en sevdiğim karakter.
Allah Allah.
Evet. En sevdiğim. Koza çok ayrı benim için. Ah Koza.
Ben susadım.
Bu arada Koza... Ne, ne, bu spoiler olacaktı pardon. Kaç? on üzerinden?
Yedi.
beş.
Abi çok linç yiyecekler Allah'ım ya. Ve Ateş Pahı kitabından Ateş Alanguva. <clears throat>
Kim bu? <laughs>
Ateş.
Kuşmuş gibi söyledi böyle.
Bu arada ben bu kitabı okumadım.
Bu arada boş gibi duruyor ama vallahi dolu. İçiyorum yani bir şeyler.
Gerçekten var bakın.
Bayağı varmış kanka hayatımda bu.
Sabahtır içtik o yüzden.
Bak bu kitabı ben de okumadım. Bilmiyorum nasıl biri olduğunu yani.
Bu fotoğrafı bana <clears throat> tam bir iş insanı şeyi verdi.
Bana da parasıyla hava
Böyle kendi
Mafya zaten.
atan, hayır parasıyla hava atan, parasına güvenen.
kendi Bu adam bence kendi ayakları üzerinde duruyor. Yani kara para aklıyor tarzında da olabilir. Normal şirket <laughs> gibi bir şey de olabilir. Ama bence öyle.
Kanka bu adam bana boşluk hissiyatı verdi. Hiç <laughs> olmasa daha iyiymiş gibi falan yani.
On üzerinden kaç?
Beş.
Ben böyle insanları severim ya.
Ben bu adamı aşırı seviyorum. Daha
Nasıl ya?
Yedi.
okumadım, okumadım ama.
Yedi buçuk sekiz derim yani buna da.
Ya bir enerjisi var bence.
Hiçbir enerjisi yok.
Ne, niyeyse bir şey enerjisi aldım. Zeki mi bu?
Okumadım kitabı. Şimdi başka kitap.
Zengin insanların geneli zeki olmaz zaten.
Yaralı Sar kitabının Yiğit karakteri.
Hmm.
Bu ne böyle ya?
Bundan hiç iyi bir vibe almadım.
<laughs>
Hiç kimseyi beğenmiyorlar. Allah kahretsin. Niye çıkardım lan ben buraya?
Bu... Ya çünkü benim tipim öyle insanlar değil. Hani.
Ben renkli gözlü insanları çok severim.
Bad boy.
Bunu da ondan dolayı puanım biraz yüksek olacak ama karakteri hiç hiç iyi vibe alamadım ama sırf
Hiç kimseyi sevmiyorsunuz.
Ben ben çene yapısını beğendim.
Kim iyi lan burada? Bence gözleri güzel Yiğit'in. Ben, ben Yiğit'i aşırı seviyorum.
gözleri çok güzel. Gözleri çok güzel. Ee,
Ben çene yapısını beğendim sadece.
Neyse durun. Devam ediyoruz. Kaç veriyorsun? on üzerinden.
şey mi? Bu böyle çok yumuşak, ponçik, herkese iyi arkadaş olan bir tip mi?
Ya değişir aslında. Ama Yiğit tatlıdır.
Yani evet tatlı da işte.
Ben severim Yiğit'i. Kaç veriyorsunuz on üzerinden?
Yedi. Buçuktan sekiz.
Yedi diyeyim ben de. Ben yedi diyeceğim.
Şimdi yine aynı kitap, Kuzey karakteri.
Eşhedü enlem.
Oy. <laughs> Ben bunu beğenirim.
Ben ben bu iyi. Yok ya, ya da vazgeçtim.
Hmm, ben beğendim.
Sadece kalıplı böyle şey ya, uzun boylu kalıplı.
İki fotoğraf. Ben ben Kuzey'in tipini çok seviyorum bu arada.
Ben beğendim. Ben de sevdim.
Maşallah.
Giyinişini de sevdim bu arada.
Maşallah.
Bol pantolon giyen erkek.
Normalde renkli gözlü bu da.
Hmm.
Bu da renk, bir de burnu bir güzel abi. Bak.
Burnu mu var burada? Bu fotoğrafı ekle, tamam mı?
Harfli kolye takmış zannettim. Çok korktum. Harfli kolye zannettim. Değil neyse ki.
Neyli kolye?
Bilmiyorum. Şekil var. Neyse harfli değil sonuçta.
Neyse devam. Aa, dur, kaç puan veriyorsunuz? Karakterini yorumlamadınız.
<laughs> Ay.
Çocuğu geçtik, unuttuk, diliniz tutuldu, bir şey oldu.
Ya ben sevdim. Bence iyi bir insana benziyor bu.
Şey böyle.
Giyinişini beğendim. Karakteri de güzeldir yani herhalde. İyi ya.
Bu genelde üzen bir taraf gibi geldi. Üzülen değil de üzen. Ama yine de sevdim. Şey böyle bad boy ama bad boy durmayan bir tip gibi.
Tipinin farkında olmayan biri mi?
Mm-mm. Hayır, asla değil.
Değil mi?
Mm-mm.
Bir buçuktan sekiz.
Zeki mi bu?
Değişir.
Değil bence. <laughs> Mm-mm.
Yedi. Hadi.
Tamam. Şimdi bu kim? Kime geçtik? Hakan. Yaralı Hasar'dan yine.
Dört buçuk.
Neyse kaç veriyorsunuz? on üzerinden.
Ben söylemiştim zaten.
Dört buçuk dedi bu.
Beş.
Yazık çocuğa. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bora Karabey.
Şey.
Serseri ve şey bir insana benziyor. Kro. Bence.
Allah'ım ne olur linklemesinler.
Yani
Bence öyle.
<laughs> Bora Bey.
Öyle değil mi?
Öyle herhalde. Ben okumadım kitabı. Maça Kızı'nın. Maça Kızı sekiz.
duymuştum yine. Bu böyle şey var bunda biraz. Sinsi. Zeka değil, zekası olabilir ama sinsilik var. Ee, mafya babası, plan kurar, oynar.
Kumarhane falan işletiyormuş.
Heh.
<laughs> Şaşırdım. Kaç veriyorsunuz on üzerinden?
Yedi.
Yedi mi?
Pardon, altı.
Altı. Altı idealdir.
<laughs> Ben var ya.
Adam olana çok bile.
Ve Ötenazi Okulu'nun <laughs> şeyi.
Hmm. Ötenazi. <laughs>
Baş erkek karakteri Gölge.
Hmm. Hmm. Gölgelikten göremedim.
Ya bir fotoğraf daha var, bir dakika onu göstereyim.
Koreli mi bu, ne öyle? Gözleri gözükmüyor. Çekik mi ne?
Kanka.
Sadece gözünü mü görmedim? Ben yüzünü yüzünü görmüyorum bu arada. Hmm, şu an gördüm. Aa, burasında beyni var onun da.
Başka bir fotoğraf.
Ama bu da serbest serbest stilim yani böyle.
Şöyle bir fotoğraf var. Bu biraz daha.
Oha, o ile o çocuk aynıysa gelinin. Yani affedersin, bu nasıl aynı çocuk?
Bence de.
Tenini falan açtırmış, ameliyat falan geçirmiş herhalde.
Bu arada bu
Bence tatlı biliyor musun? Kızlarla iyi anlaşabilen bir insana benziyor.
Deminki çocuk resmen esmer tenliydi, bu süt gibi çocuk yani. Çok farklı bir çocuk. Ben o yüzden bunu daha çok sevdim. Eğer aynı kişi değilse doğruyu söyle bak.
Evet.
Aynı kişi dedim.
Cidden.
vallahi aynı kişi. <laughs> Bunun hesabına girdim, tamam mı? Çocuğun Reels videolarını izleteceğim size ve tepkilerinizi merak ediyorum.
Ee?
Bitti mi? Bad boy, insta, insta girl diyecektim.
Eee sürekli videolar şöyle yürüyor duruyor video. Satayım ben bunu biliyorum.
<laughs> Zaten bir nokta yedi milyon beğenisi var salak. İlla ki görmüşsündür.
Hayır ama o çocuğun bu çocuk olduğu alakası yok.
Kanka benziyorlar. Burada
Alakası yok.
Benziyorlar gerçekten.
Okey. Ya senin sakalın yok. Niye tıraş ediyorsun kendini? Çok daldık bir dakika, konu bu değil. <laughs> Neyse on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Burayı paylaş.
Zeki mi bu?
Zeki mi? Zeki mi? dokuz.
dokuz.
Ben çok beğendim bunu bir de.
Bundan daha iyisi gelmez diye düşünüyorum.
Ben, ben de.
Zaten bir kişi kaldı.
Vermedik mi on puan?
Kime?
Buna.
Verelim hadi on puan. on puan.
on.
Gerçekten güzeldi.
Güzel canım. Sonra Alasar kitabının baş erkek karakteri Alaz Altuğ Sipahi.
Alas mı? Güzelmiş.
Alaz.
Bir şey diyeceğim. Bunlar niye hepsi birbirine benziyor?
Hepsi yakışıklı çünkü.
Hayır. Çocuk şey mi? Duygusal mı? Değil mi?
Bunun neresi duygusal?
Bu kim ya?
Bu nasıl biri biliyor musun?
Allah demedim mi?
İyi bir ailede yetişmiş ama şey, hmm, hani o öyle değil. O, o kültürde bir insan değil.
Kültür.
Bence öyle.
Olabilir.
Öyle bir vibe verdi bana.
Bu bir ajan.
Ajan mı? Ajan seçsem bunu seçmezdim ama neyse.
Bu mu acaba?
on üzerinden kaç puan?
Sezon finali olmadan da evlenir.
Olsun.
Altı.
Hepsi de aynı. Durun şimdi size.
Lordlar mı?
Hayır onu dur. Bekleyin şimdi bak size ne açacağım.
Loki'de
Ama benziyorlar gerçekten.
<laughs> Dur yakınlaştırır. <laughs> Benziyorlar bu arada.
Benzemiyor diyen kördür.
Bu arada içinde farklı bir kitap var bunun. Ne var bunda?
Niye böyle bir şey yaptın?
İnsanları kandır. <gasps>
<laughs> Kanka ne yapayım? Dört tane alamadım.
Kıyamam ya. Ekonomi iyi diyenler.
Neyse.
Annem.
<laughs> Evet biraz yorumlayın bunu.
Bunu çok sevdim. Bu var ya bu. Çok asi, dik başlı.
Sen ben bence Loki'den dolayı sevdin.
Evet.
Hmm.
Asi ve dik başlı değil mi?
Büşra hiç sevmedi ben.
Ben, ben bu karakteri hiç sevmedim.
Ben çok sevdim.
Yani böyle pek iyi vibe'lar vermedi bana.
Kötü bir karakter zaten.
Evet, bence de kötü bir karakter. Pek hoşuma da gitmedi.
Ben sevdim.
Koyalım mı yerine geri?
Evet, bunu koyalım.
Hangi burçların kapağıydı bu?
Ha bu toprak burçlarının. Boğa, Başak, Oğlakmış.
Ay.
Hiç anlaşamam.
Oğlaklarla iyi anlaşırım.
Hiç anlaşamam.
Başaklarla pek.
Ateş burcuyum çünkü, ateş. O yüzden. Siz de havasınız. Biz anlaşıyoruz zaten. Hava lordu. Sizin lordunuz.
Bunu ben de sevmedim.
Ben sevdim.
Ben bunu da sevmedim.
Ben sevdim. Çok temiz yüzlü bir çocuk. Nur yüzlü derler
Evet. Saf,
<laughs>
ya.
saf salak bir insana benziyor bu. Yani pek
Saf salak değil ya. Tartışma, gir, tartışmaya girmek istemez. Tartışmadan kaçar hani. Sakinlik isteyen bir tip gibi.
yok ya, ben asla öyle bir insan değilim. Böyle heyecanlı, böyle hopla zıpla. O tarz insanlarla pek, bu tarz insanlar benlik değil.
Aa şeye kaçı verdiniz on üzerinden yeşilliğe?
Sekiz.
Yuh abi. Yuh.
Yuh.
Yani altı.
Bence de.
Buna da sekiz verdim.
beş ve altı.
Of, ben buna dört falan verdim.
Balık yengeç.
Yengeç, akrep, balık.
Su seninle oynar, su seni hapseder, su delirtir ve deliler toplumda barınamaz, su taşar.
Hı. Evet bu ben. Bak bunu neden sevdim işte bu yüzden.
Şunun tipine.
Ama Karadenizli'ye benziyor ya.
Kanka ben bunu ısınamadım.
Ama ben şey karakter anlamında beğendim.
Aldatır. Aldatır.
Bak konu yer, farklı yerlere gidiyor şimdi.
Aldattı mı acaba ya?
Tur, kırmızı.
Ay.
Ben bunu sevdim. Ben buna sekiz diyeceğim.
Yok, sevemedim.
Ama sırf karakterinden dolayı yani. Yoksa tipi bir balta hesap olamaz da işte. Bir de benim mavi en sevdiğim renk. O yüzden mavi diye de bana bir iyi gelmiş olabilir.
Ben sevemedim ya. Yüzü böyle çok sevemedim. beş.
Ve son olarak Ateş Lordu Daren.
Bu çok yalnız ve üzgün gözüktü şu an. Sırtını dönmüş, insanlara küsmüş gibi biraz. Böyle içine kapanık.
Bana da aksine açık, sinsi ve böyle insanların arkasından böyle biraz şey yapan.
İkisinin de doğru olması peki. İkisi, iki karakterinin de var olması Daren'in. Daren çok tuhaf bir karakter.
Daren adı güzelmiş.
Aynen ismini beğendim. Bu neydi?
Daren Arın.
Arın. Arın. Darın.
Daren.
Diğeri neydi?
Sina Amon.
İlki?
Amon. Daren'e kaç veriyor? Daren bu arada aşırı sevdiğine sadık birisi.
Şaşkolos.
Beni korkuttu korkuttu. Çocuğumun öyle huyları yoktu. Bak nasıl duruyor. Anne. Bunun patileri varmış. Anam bunun.
Böyle biz kafamıza göre konuşuyoruz videoda abi.
Anam bunun minik patileri varmış. Bıdı bıdı bıdı. Anam bıdı bıdı. Boğazını sıka sıka seviyor böyle.
Hayır abartma.
Böyle.
Şura... <laughs>
Anne.
Evet, video bu kadardı. Bence bayağı güzeldi. Ne diyorsunuz?
Güzeldi.
Eğlendim. Görüşmek üzere.
Dur. <laughs>
Bir de var. Beni buradan yok etsene ben böyle yapınca.
Abi benim öyle... <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.